Selamun Aleyküm. Bahçeli Hobi Evlerinden Balıkesir Gönen Suçıktı köyüne geldim. Şöyle güzel bir yola cephe bir bahçeniz ormanın içerisinde olabilir. Yolu gayet güzel, mıcırı dökülmüş. Yerimiz burası. Bakın hemen güzel işlenmiş sarı çiçeklerin görüldüğü yerden itibaren başlıyor. Şöyle meşe ağaçlarıyla, pelit ağaçlarıyla sınırı belli. Kullanım alanı e, dört buçuk dönüm. Dört buçuk dönüm. Yolun üst tarafı, yolun alt tarafı size ait. Yeni alıcısına ait. Şöyle buradan da yolun alt tarafı da yaklaşık bir buçuk dönüm. Bir buçuk dönüm asıl. Şuradan da hemen belki buradan görünmüyor. Evet dedim, belki görünür. Ee, at çiftliği var. At besleyen bir abimiz var orada. Ee, yerimiz hem alt tarafında köyü var, hem de üst tarafta köye bir buçuk kilometre mesafede bir köy. İkisinin arasında kalıyor. Bu da iki köyün arasında olan bir yoldur. Asfalt yola da yüz metre. Az ilerisi de asfalt yol. Yalnız yerimiz bir temizlik, bakım ister. Kepçeyle burası dört beş saatte harman gibi yer olur. Kendi arabanızla güzelce yerinize girebileceğiniz güzel ormanlar içerisinde dört buçuk dönüm tarla. Şuradan da gene dediğim gibi altın alt tarafı, yolun alt tarafı aynı yere ait. Zaten buradan sınırı belli. Buradan da bu şekilde de bir manzarası var. Elektrik direkleri görmüş olduğunuz gibi bir parsel aşağıdan geçiyor. Hemen şurası asfalt yol. Direklerin olduğu yer asfalt yol. Güzel bir tarla, dört buçuk dönüm. Alıcısına hayırlı olsun.